Beton dayı, bak yakında dayı olacaksın. Duygu ablanın çocuğuna yarın öbür gün biri sataşırsa sen koruyacaksın artık.
Herhalde Haluk amca onu yamuk yapan karşısında beni bulur.
Vay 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 Orçun'a bak be. Ulan senden hakikaten iyi dayı olacak ha. <laughs>
Yalnız inşallah kız olmaz.
Aa, niye?
Ya büyüyünce onlara çok sarkan olur Meltem teyze.
E sen varsın işte başlarında.
Zaten süslü var anne. Ben hangi birinin başında duracağım?
Oğlum ikisine de göz kulak olacaksın işte.
Sabahtan akşama kadar adam döveceğim desenize onlar çok sarkan olur.
İşte sarkan olursa direkt dalacaksın.
Bravo Haluk. Bir damlacık çocuğa neler öğretiyorsun.
Onlar kendilerini korumasını bilir Orçuncum. Senin böyle bir görevin yok.
Nasıl yok? Kızları başıboş mu bırakacağız?
Bırakılmaz Haluk amca. Kızını boş bırakırsan ya davulcuya gider ya da zurnacıya.
Haluk.
Haluk yapma lütfen ama. Pes.
Meltem, şu yeni yaptığım resmi getir de millet bir resim görsün.
Oo, bayağı asılıyoruz yani biz bu işe ha?
<laughs> Allah aşkına gönül asılsa ne olur ya? İnsan yeteneğin el verdiği ölçüde bir şeyler yapabilir. <laughs>
Getir şu resmi de görsünler, getir.
Tamam hadi getireyim.
Sen de mi ressam oldun Haluk amca ya?
Öyle. Ama benim yaptığım resimler annenle Tuna amcanınkilere benzemez.
Tuna abininkileri hiçbir şeye benzemiyor zaten.
Aa, ne demek o öyle?
Oğlum ben kübist yaklaşıyorum resme. Ya kübist yaklaşım bu farklı bir şey. Yani senin yaşın yetmez böyle şeyleri anlamaya.
Anneannemin de bir yaşı yetmiyor.
Aa, ne diyor anneanne?
Tuna abinin resmini görür görmez notunu verdi.
Ne dedi?
Bu saçmalık için neden bu kadar uğraşıyor ki dedi.
Al.
Nasıl?
Şoktayım. Sen...
Ya daha bitmedi ama. Ama böyle de idare eder.
Vallahi Haluk bu haliyle de çok güzel yani bütün söylediklerimi geri alıyorum. Sende bayağı iş varmış ha.
Ya ne diyorsun Gönül Allah aşkına ya? Baksana resme. Bir kere perspektifi bile bozuk. Hatalı yapmışsın abi.
Sen resimden anlamıyorsun ki. Senin bir kere bir şey söylemeye hakkın yok.
Hayır, bu perspektifi Hayır, daha
Gönül bile dedi. Hayır, olağanüstü.
Ay yok güzel olmuş.
Kabul et.
Yemeyelim.
Kıskanma, kıskanma.
Hüseyin'le Şükrü şuradaydı. Bak şöyle bak zaten Haluk şurada.
Aynen bak.
Çok güzel.
Bak arkada.
Nasıl olacak bu modellik işi? Ayda kaç para kazanacaksınız?
Orası belli değil Yakup.
Nerede çalışacaksınız abi?
Orası da belli değil Yiğido. Araştıracağız, bulacağız bir resim kursu.
Oo, ölme şeyim ölme yani.
Olacak bu iş, olacak. Sanat ve sanatçının dostu Hüseyin'le Şükrü bundan sonra paraya para demeyecek.
Aynı gemide yol Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.